In this California king bed, we're 10,000 miles apart.
Merhaba, bu videoda 2011 kış sonbahar defilelerinde çok sık gördüğümüz bir saç modelini yapacağım. Gördüğünüz gibi budur. Dağınık toplanmış saçlar. Kabarık saçlar zaten bu sezon çok ön planda. Bu da böyle dağınık, kabarık saç. Gördüğünüz gibi şöyle iyice göstereyim. İşte bu. İhtiyacınız olan tek şey de bir adet saç spreyi, bir tane saç tokası, bunlardan biri, iki tane tel toka ve bir tane kabartmak için ince uçlu bir tarak. Bu kadar. Çok fazla uzatmayalım, yapımına geçelim. Bu saçta saçımızın iyice yandan ayrılması gerekiyor. Şöyle alıyoruz yandan ayrılmış saçımızı. Saçım fark ettiyseniz dümdüz değil, biraz dalgalı. Dümdüz saçı yapmak bunu çok zor olur. Biraz dalgalı olursa daha kolay olur. Şimdi böyle üzerinde alıp şuradan tutuyoruz ve bakın ince şöyle tarağım. İndiriyorum. Hatta biraz daha kabarsın diye. Şu biraz daha önden bir saç daha alıyorum. Ve yapıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha arkadan alayım. Şu ortası iyice kabaracak yani. Evet, kabarık saçımızı gördünüz. Burası böyle kalacak. Şimdi geriye kalan saçlarımızı şu şekilde şöyle kıvırıyoruz ve spreyliyoruz. Evet, saçımız gördüğünüz gibi çığırından çıktı. Şimdi öndeki saçı alıyoruz ve şu şekilde kıvırıyoruz. Ve çok kıvırmayın ama yani. Önemli olan onları bir arada tutmak. Ortasının kıvrık olması ya da olmaması önemli değil. Ve şimdi tel tokayla, mümkünse büyük bir tel tokayla tutması için saçımızı şöyle geçirip, içinden geçirip tutturuyoruz.
Tutturduk değil mi? Tutturduk. Sonra bütün saçımızı alıyoruz ve topluyoruz. Ama bir dakika, şuradaki saçı da alalım. Ama şöyle göstereyim. Topladığımız yer çok üstte ya da çok altta değil. Tam olarak ortada bir yerde topluyoruz. Ve saç tokamızla, elimde bulunan saç tokamızla saçı topluyoruz. Evet, saçı topladık. Şöyle biraz çekiştirelim. Çünkü dağınık olması gerekiyor bildiğiniz gibi. Biraz şöyle önden çekiştirip buraları bollaştıralım. Şimdi oldu gibi saçımız ama şuradan küçük bir saç alıyoruz. Şu saç. Bu saçı tokamız görünmeyecek şekilde güzelce etrafını sarıyoruz tokamızın. Sonra bunu tel tokasıyla buraya yapıştırıyoruz. Ve burası tokamız görünmüyor artık. Gördüğünüz gibi. Şimdi saçımızı da topladık. Şimdi şu saçımızı iyice buraya yapıyoruz. Ama olay burayı karıştırmak, buraları gerdirmek değil. Evet, ondan sonra tekrar tarağımızı alıyoruz ve şöyle saçımızı iyice kabartıyoruz. Saçımızın iç kısmından yapmaya özen göstererek saçımızı kabartıyoruz. Ve biraz daha saç spreyi sıkıyoruz. Evet, işte bu sonbaharın ve kışın modası olan dağınık toplu saçı yaptık. Şöyle yandan görebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay bir saç ve saçınız çok dağınıkken bile onu şekle sokabilirsiniz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.